İşin kötüsü siyasi tutuklularla, hükümlerle ilgili bir karar çıkması zor görünüyor. Çünkü maalesef yargıyı da dizayn ettiler o yüzden. Yargı gerçekte tarafsız, bağımsız bir yargı olma özelliğini kaybetti.
Evet.
İktidarın bu siyasi baskıları sonucunda alınması gerektiği kararlar nedeniyle yargı çok şey kaybetti. O konuda bir iyileştirme olacağını sanmıyorum. Ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemelerinin kararları gereği belki de önümüzdeki gelecek zaman diliminde önemli pozisyonlar almak zorunda kalabilirler.
Evet.
Çünkü Türkiye'yi çok doğrusu sıkıntılar bekliyor. O bakımdan
Yalçın, evet.
evet mesela Yalçınkaya kararında da olduğu gibi Türkiye çok zorda kalacaktır.
Evet.
Bunun zamanını kestirmeyi tabii çok şey yapamıyorum. Ama mutlaka çok sıkıntılı bir süreç yaşanacaktır diye düşünüyorum.